Herkese yeniden merhabalar. Kolay, pratik ve de çok lezzetli bir gözleme tarifi vereceğim. Sadece beş dakikanızı alacak ıspanaklı güzel bir gözleme tarifi olacak. Ispanaklarımı temiz yıkayıp kuruladıktan sonra üzerine bir baş soğanı küçük doğradım, ekledim ve baharatlarını ekledim. Sıvı yağımı ekliyorum. Yarım demet maydanoz da ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Karabiber, pul biber ekledim ve de tuz ekledim. Malzemeleri malzeme listesine, yani açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Sadece iki adet yufkayla yapacağız. Çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen şöyle iki adet yufkamı aldım. Taze yufka kullanıyorum. Her iki yufkamı üst üste serdikten sonra ikiye bölüyorum. Arasına hiçbir şey sürmedim. Yufkanın uç kısmına ıspanakları koyuyorum. Yeteri miktarda, ne kadar isterseniz o kadar. Yani ıspanağı dört eşit parçaya bölmeniz gerekiyor. Onu ona göre ayarlayın lütfen. Şimdi ıspanağın bir kısmını e, yufkamın uç kısmına yerleştirdim. Ve görüntüde gördüğünüz gibi önce kenarlardan sonra uç kısmından katladım. İyice sarıyorum. Bütün e, boşta kalan yufkayı görüntüde gördüğünüz gibi sarıyorum. Hiçbir şey sürmüyorum. Bu şekilde kalacak. Pişerken birbirine yapışıyor. Hemen bir adet daha göstermek istiyorum. Yeteri miktarda ıspanağımı alıyorum ve yufkanın uç kısmına, tam uç kısmı değil biraz daha gerisine yeteri miktarda ıspanağımı koyduktan sonra kenarlardan önce katlıyorum. Sonra ucunda kalan parçayı da katladıktan sonra bütün yufkayı böreğe bu şekilde sarıyorum. Bu kadar kolay, pratik ve de gerçekten lezzetli oluyor. Bütün yufkalarımı o şekilde sardım. dört adet yufkamı sardıktan sonra tavamı ocağa aldım. İyice ısıttım. Ee, sade yağ kullanıyorum. Siz isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir fırça yardımıyla biraz yağ tavaya sürdükten sonra gözlememi içine aldım. Ve sürekli ters düz ediyorum. Kenarlara biraz fırça yardımıyla yağ sürüyorum ve ters düz ediyorum. Tereyağı biraz duman çıkarıyor. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz.
Sürekli böyle e, çeviriyorum, döndürüyorum. Her tarafı eşit bir şekilde yağlansın ve her tarafı eşit bir şekilde pişmesini sağlıyorum. Çok çabuk pişiyor. Hemen bir tane çıkardım. Tekrar yağ sürdüm tavama ve tekrar bir adet gözleme koydum. Aynı şekilde aynı yöntemle pişiriyorum. Ee, ara sıra fırça yardımıyla yağ sürüyorum ve çevire çevire döndüre döndüre pişiriyorum. Hemen beş dakikada evde yufka varsa, ıspanağınız varsa, ıspanağımı da akşamdan yıkıyorum genelde. Sabaha kadar süzülüyor. beş dakikada kahvaltıya veya çay saatlerine hazır oluyor. Hemen kolay, pratik ve de çok da lezzetli oluyor. Çok da güzel pişiyor. Hiç içinin çiğ kalacağını düşünmeyin arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Şöyle ikiye böldüm ve kıvamına da bakıyorum. Çok güzel oldu, çok lezzetli oldu ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.